Merhabalar, bugün sizlere Samanyolu hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Samanyolu ya da Kehkeşan, içinde Güneş sisteminin de bulunduğu gök adadır. Yerel kümenin bir parçası olan çubuklu sarmal türde bir gök adadır. Gözlemlenebilir evrendeki milyarlarca gök adadan sadece bir tanesidir. 23 Ekim 2015 Cuma günü 46 milyar piksellik çözünürlükte Samanyolu galaksisi haritası yayınlanmıştır. Batı kültüründe Samanyolu için kullanılan süt yolu terimi eski Yunan mitolojisindeki bir mitostan kaynaklanır. Bir gece Zeus ölümlü bir kadından yaptığı oğlu Herakles'i fark ettirmeden uykuya dalmış olan Hera'nın göğsüne koyar. Bebek Herakles Hera'nın memelerinden akan sütü içecek ve böylece ölümsüz olacaktır. Fakat Hera gece uyanıp tanımadığı bir bebeği emzirdiğini fark edince onu fırlatıp atar ve boşalan memesinden çıkan süt de gece gökyüzüne fışkırıp akar. Hikayeye göre geceleyin gökte sönük bir ışıkla pırıldar halde gördüğümüz süt yolu denilen kuşak böyle oluşmuştur. Samanyolu veya süt çemberi Yunanların gökyüzünde tanımladığı 11 daireden sadece biriydi. Samanyolu'nun şekli hakkındaki yaygın görüş onun bir çubuklu sarmal galaksi olduğu yönündedir. Merkezdeki çubuk şeklindeki yıldız yoğunlaşmasının iki ucundan logaritmik spiral şeklinde uzayan iki ana kol ve yardımcı kollar galaksinin şeklini oluşturur. Bu görüş ilk olarak 1990'larda gündeme gelmiş, 2005 yılında Spitzer Uzay Teleskobu'ndan alınan bilgilerle kuvvetlendirilmiştir. Tıklanabilir harita en az 200 milyar yıldız içeren ve sarmal bir gökada olan Samanyolu'nun tümünü göstermektedir. Güneş merkezden 26 bin ışık yılı uzaklıkta avcı kolunun derinliklerinde gizlenmiştir. Samanyolu'nun merkezine doğru olan yıldızlar bizim bulunduğumuz yerdekilere göre birbirlerine çok daha yakındır. Ayrıca gökada düzleminin oldukça dışında yer alan küçük küresel yıldız kümelerinin varlığına da dikkat edilmelidir. Yine dikkat edilmesi gereken bir başka konu da Samanyolu tarafından yavaşça yutulan bir cüce gökadanın varlığıdır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.